Mesajlarına bakarken teşekkürler tekrar.
Çok naziksiniz.
Sabah ekranda yeniden görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. Birkaç saat sonra görüşmek üzere diyeyim ben artık.
Pınar'ın ardından haftanın tweetleri, ardından diğer konuğumuz falanca ya da gerçek ismiyle Selcan bizlerle olacak. Görüşmek üzere. Hayat felsefesi. Selam. Ben sınavda durmadan kaç dakikamız kaldı diye soran kız. İstediğimiz sorudan başlayabilir miyiz diyen çocukla evlendik. Mutluyuz. Levent Kazak. Ev adresimi alırken hepsi küçük harf mi diye sordu kızcağız. Bir web sitesinde oturmuyorum dedim. Anlamadı filan. Şiştik karşılıklı. İstiklal Akarsu. Parası neyse verelim, Google Translate'i bir İngilizce kursuna yazdıralım. Ceyhun Yılmaz. Sadece sana söyledim fakat herkes bilir. Seni seviyorum. Gece gelen arıza. Abi çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? O otobüste yolculuk yaparken kitap okuyabilen insan var ya, kesin en çok o biliyordur o. Patates baskı. Beni çiğnemeden bu evden çıkamazsın diyen babamın sırtını çiğnedim, rahatladı. Zazebisçe. Maç özetini izlerken sonunu bildiğin şeyi neden izliyorsun diyen hatuna neden Aşk-ı Memnu, Yaprak Dökümü, Muhteşem Yüzyıl izliyorsun? M. Serdar K. Kadınlar için duyduğum en zalim ama bir yandan da en güldüğüm eleştiri. Kollar patlıcan. Bruder Martin. Duştayken kapı çalınca çırılçıplak kapıyı açıp tekrar banyoya koşarken ulaştığınız hıza ışık hızı denir. İzzet Koçak. Canımı sıkmayın, hakkımdaki her şeyi anlatırım. Sosyal medya devam ediyor haftanın Twitter mesajlarının ardından. Bu arada kendi mesajımı da okumuş oldum ama bunları <laughs> ekibimiz seçiyor, ben seçmiyorum. Okunmaya değer olan mesajları Sosyal Medya TV hesabına yollarsanız hafta boyunca sizler için yer vermeye çalışacağız. Bu konuda herkesin yardımına ihtiyacımız var. Facebook sayfamıza da yollayabilirsiniz. Pınar'ı yolcu ettik. Anons ettiğimiz gibi Selcan ya da diğer ismiyle Falanca aramızda stüdyoda. Hangi isminle hitap etmemi istersin?
Siz nasıl uygun görürsünüz? Selcan uygundur.
Falanca'nın öyküsü nedir?
Falanca'nın öyküsü, ben o Twitter hesabımı ve bu ismi seçtiğimde o dönemler gerçekten falanca olmak istiyordum. Hiçbir şekilde fark edilmemek istiyordum. <laughs>
Uzun saç ayrıntısı olarak evet <laughs> mikrofon geliyor da. Peki şunu soracağım.
Ben Twitter'dan takip ediyorum seni.
Hı hı.
Bir yandan blog vesaire de var. Twitter blog kullanımını nasıl etkiledi? Örneğin benim blog yazma hevesimi kıran bir şey oldu Twitter.
Ben sadece bir dönem blog yazdım. O da hani aslında sadece denedim önce. Fakat izleyici sayısı fazla olduğu zaman biraz stres oldum. Hani hayatımı insanların ve gerçekten insanların o kadar bilmesini istemedim. O yüzden benim bir blogum var ama orada sadece chat roulette'den <laughs> aldığım görüntüleri koyuyorum.
Demin bahsederken zaten bayağı sevindim hani o bağlantıyı bildiğimden. Chat Roulette'deki ekran görüntülerinden oluşan bir blogu var Selcan.
Ama hangi ekran? Görüntüsü önemli olan o.
<laughs> Komikli.
<laughs> Komikli olanlar.
Evet, tam sizin programa uygun formatta şeyler var.
Evet.
Peki katılıyor musun Yalçın abinin?
Biraz katılıyorum, biraz katılmıyorum. Sonuçta hani onun dışında...
Ben de zaten hepsi için demiyorum ama bir deneme yaptık.
Hı hı.
Küçük yaşta kız çocuğu olarak girdik. Karşımıza çıkanların tamamı erkek ve tamamı da ahlaksız ve uygunsuz hareketler yaptık kamera karşısında. Tamam.
Ama işte o küçük kız çocuğunun girebileceği o kadar çok yer var ki aslında bunu öyle sınırlamamak lazım o yüzden.
Ve kayda aldık. Doğru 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 katılıyorum. Ben bir tek site olarak söylüyorum, bir yerim var ama o anda aklıma o geldi, onu söyledim. Ben bilmiyordum da ayrıca öyle bir yer olduğunu. Yüzüm kızardı girince. Ki kendim de ayrıca bahsettim yani. Çok iyi bir bilgisayar programcısıyım. Çok da iyi bir web veri tabanı yazıcısıyım.
Ya gerçekten bak o konuya gelemedik.
<laughs> Ona rağmen yani.
Yalçın abi şunu söyledi. Yalçın Çakır bir MySQL ve PHP developer sevgili arkadaşlar. Varsa bu konuda C++
C++ unutma abi. Unutma.
Onun
Kursuna gittim, o kadar para verdim. Gözünü seveyim abi. Aynı zamanda 3D Max kullanıyorum ve After Effects'iyim.
nereden ihtiyaç duydun?
Haberin olsun. <laughs> Emekliliğimde he?
bir Photoshop yok abi. Bir Photoshop yok.
Photoshop'ta mahvolduk abi, görmüyor musun ya? <laughs> Ben yapmadım da. <laughs>
Cidden bu geliştiricilik olayı nedir?
Neyi?
Sercan pardon döneceğim ama bu anormal durumu bir eşelemem lazım. Nereden çıktı PHP, MySQL, C++?
Abi Kerem diye bir çocuk vardı. İki omuzunda iki laptop. Aşırı kilolu bir oğlan bu. Ben bundan tanıştığımda Eurosport'un Türkiye ofisinin genel müdürüydüm. Eurosport Türkiye ilk geldiğinde genel müdürü bendim. Ve bir web sitesi kurduracağız. Çocuğu çağırdık. İşte o zaman da MySQL ve PHP Türkiye'de bilinmiyor. Yeni yeni bu kodlama dili, veri tabanı dili daha doğrusu yerleşiyor. Çok ünlü bir server firmasını aradık. Ya bizim işte Windows tabanlı sağlamız abi yaptılar. Çocuk 15 dakika içinde ana sayfalarına resmi gömdü. Ben onunla geze toza geze toza işte bu diyoruz ya şifre mifre işleri vesaire biraz merak salarak sonra onun yaptığı veri tabanı sistemini kurcalayarak daha sonra kitaplar alarak araştırarak derken bir yandan da kurslara giderek geliştirdim kendimi. Sonra ilk başlarda liseli yıllarda Basic diye bir programlama dili kullanıyorduk. Sonra Cubase'i öğrendim. Oradan geliştir geliştir geliştir.
Şimdi Maya var hedefimde. Becerebilirsem 3D'yi zaten kullanıyorum.
3D. Yok yani hani Maya da 3 boyutlu modelleme değil mi?
O da. Ama daha ileri seviye, çok daha ileri seviye.
Yalçın abi
Vay be.
terapiyi böyle yapıyor. 3 boyut modelleme. Tülay modelleri.
Gerçekten öyle.
Muhsin Bey ve Tülay.
İlk hareketli deniz efektini yaptığımda 3D'de, 3D Max'te böyle sabaha kadar zıplamıştım salonun içinde. Becerdim, becerdim falan diye. <laughs>
Ya nasıl bir hayat, nasıl bir ortam, ne?
Nereden nereye geçişler?
Vallahi ben şaşırdım. Tek Sercan'a döneceğim.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim.
Şimdi hanımefendinin elinde ben işte böbreği gördüm.
Tablet.
<laughs> Şimdi çocuğun biri böbreğini satmış da tablet almış ya.
Böbrek.
Biliyorum.
Tablet bir de ilaç gibi geliyor bana. Değil mi? Eskiden <laughs> ilaca biz tablet derdik. Emilerine tablet denirdi.
Bana da ilaç gibi geliyor.
Değil mi? <laughs> Şimdi mesela ben internetle bu kadar içli dışlı olduğum halde internete girip de işte Twitter'da örneğin durmadan yazan çizen sıkılıyorum öyle bir şey yapmaya kalktığımda o ortamda.
<laughs> İyi geliyor.
Yani işte şu anda köprünü geçen yazmış bir tanesi. Ben de Twitter'da varım. Bayağı da bir şey var. Takipçi var. Şu an Boğaz Köprüsü'nün üzerinden geçiyorum. Sana ne, bana ne dedim şimdi, tamam mı? Küstü, <laughs> attı beni.
Sildi.
O çok merak ediyorum, soracağım yani. Neden?
Üşenmiyor musunuz yani hani?
Hayır, neden? Bunun bir maddi bir getirisi var mı?
Neden?
Varsa ben de bulaşacağım, o yüzden soruyorum ya.
Soruyoruz, var mı? Neden?
Maddi bir getirisi var. Belirli bir takipçi sayısına ulaştıktan sonra tabii ki markalar artık size dönmeye başlıyor ve onlarla ilgili tabii reklam almanızı istiyorlar mesela.
Sponsor. Ha, bizim reyting gibi yani. Belli bir reytinge geldiğimizde sponsor oluyor.
Biz bunu bilmiyoruz abi tabii.
Ne güzel.
Onun gibi.
Kaçtır bu sayı? Takip sayısı?
Yani sanıyorum 5000'den sonra <laughs> ne kadar kaldı?
Yok tabii.
<laughs> Sizin ne kadar kaldı?
<laughs> Evet, çok var.
Var mı daha peki?
<laughs> Yok, çok var.
Bir de şey var değil mi? Sıralama varmış galiba. Birinci bu haftanın tweet'i seçildi. İkinci, üçüncü öyle bir şeyler de var değil mi?
Ha, Tweet Türk'ten bahsediyorsun sanırım.
Tweet.
Tweet Türk. Evet, siz konuşurken ben de bir yandan bakayım, sonra sohbeti bitirdikten sonra şey yaparız.
Tabii.
Şu konuyu da bir tamamlayalım. 5000 kullanıcı sayısını geçen bir Twitter kullanıcısını ne bekliyor?
Ne bekliyor?
Markalar mı geliyor?
Genellikle öyle oluyor, evet.
Ne diyorlar mesela markalar?
Örneğin bir kampanyalarını duyuracakları zaman onunla ilgili bir tweet atmaları üzerine onlara bir ücret ödüyor bu şekilde.
Sizin kaç bin?
Benim 8000.
Kusura bakma abi.
8000 yok estağfurullah.
8.000.
Fotoğraf var mı orada?
Bir tane fotoğraf var. Üye olduğumdan beri aynı fotoğraf.
Hayır yani güzel bir kısım da ondan dolayı mı 8.000 yoksa neyden 8.000 yani?
Yok, oradaki fotoğrafı görseniz zaten fazlasıyla soğuk ve çirkin bir <laughs> fotoğraf
Ondan değil değil mi ama?
Hayır hayır, bunu
yani.
Bile bile.
artırmanın yolu ne onu merak ettim. Yani ne bileyim internetten bulayım bir resim koyayım bunu artırıp 8.000 nasıl oldunuz yani onu çok
Ya bize güzel bir... Bize olmaz Yalçın abi.
Ya elbette bir etkisi var ama benimki şöyle oldu.
merak ettim.
Hani şu anda Twitter'da fenomen olarak adlandırılan kişilerin çoğu benim arkadaşımdı. Bu zaten daha çok retweet ederek oluyor. Hani herkes, evet.
Çevreye yayılıyor.
Herkes birbirine anlatarak oluyor. Bir de hani belirli bir kitleye hitap ettiğinizde oluyor. Yani ben komik yazıyorum.
Bu çok güzel bir şey.
Sercan'cığım çok özür dilerim.
Çok güzel saçlarım var. Takdir ediyoruz ama mikrofon hiç sevmiyor bu olayı.
Teşekkür ederim ama çekmem lazım. Peki. Şunu şöyle çekeyim.
İşte tamam şöyle. Şimdi oldu her anlamda.
Tamam.
Peki kaç saatinizi geçirmeniz gerekiyor? Abi vallahi meraktan soruyorum programı.
Tamam, ben de soracağım. Buyur sen sor işte, canıma minnet.
Soruyormuş gibi de. Kaç saatinizi geçirmeniz gerekiyor böyle bir iş için?
Yani geçirmeniz gerekiyor derken hani ben bir dönem işsiz kaldım. O sıralar çok fazla tweet atmaya başladım ama genel olarak hani öyle bir sınırlama yok tabii şu kadar saat.
Yok ya bu sürekli elde mesela otobüste, yolda, arabanızda, işte kafede bir yerde devamlı yanınızda mı?
Yok işte o sizin dediğiniz işte biraz hani şuradayım, yürüdüm, şu an şuraya girdim, o başka bir şey.
O görgüsüzlüğe giriyor. Ha.
Hani öyle kullanan da var, başka türlü yazan da var. Sadece siyasetle ilgili yazan da var, sadece komik yazan da var.
Biliyorum biliyorum canım, ben takip ediyorum da yine arkadaşım var.
Hani o yüzden
Ben özellikle benim mesleğim, gazetecilik mesleğindeki haberleşmeleri bir eylem olacak, etkinlik olacak, başka bir şey olacak onları takip etmek için bakıyorum da.
benim şu anki durumumda ben bir ajansta metin yazarı olduğum için hani ister istemez zaten markaların o hesaplarını da yönettiğim için o şekilde ilerliyor artık. Yani iş oldu.
Mutfaktan arkadaş.
Aynen öyle.
Tamam.
Yok mutfaktan değildim işte aslında bir şekilde öyle keşfedildim.
Ha oradan, buradan.
Asıl işiniz neydi sizin peki?
Ben normalde gelin damat fotoğrafları çekiyorum. Bir yandan da yazma yönüm biraz...
Öyle mi? Ha, çok güzel. Ben çünkü Mimar Sinan Üniversitesi fotoğraf bölümünden ama ben tabii şeyden, onu övünerek söylüyorum.
Birçok yönlü sen değilsin.
Güzel Sanatlar Akademisi zamanından fotoğraf bölümü mezunuyum da 12 senede bitirdim.
Hı hı.
<laughs> O da hoca öldü de ders kalktı öyle mezun olduk.
Bir faydasını gördünüz mü?
Bu arada muhabbeti bir videoyla bölelim.
Görmez miyim tabii.
Hayrettin'in bu kadar videolarından bahsettik. Bir örneğine bakalım, ardından konuklarımızla sohbete devam edeceğiz.
Hayrettin kardeşim ne haber ya?
Aa, iyiyim Tonguç abi, nasılsın?
İyi kardeşim ya. Kardeşim bugün senin büyük günün, ben sana söyleyeyim mi?
Yapma be.
Bir reklam teklifi geldi. Tam aradıkları adam sensin kardeşim.
Yapma ya.
Vallahi billahi.
Aa, ne reklamı abi?
Araba reklamı kardeşim. Araba reklamı. Böyle oyuncular hep babalarını övüyorlar. Babalarını övüyorlar. Sen de babanı övüyorsun. Sonra diyorsun ki benim babam neydi arabanın markası ya? Neyse benim babam araba gibi adam diyorsun.
Derim ben ya, ben babamı överim.
Kardeşim sen başroldesin. Başrolde oynuyorsun. Ertesi gün tüm Türkiye seni konuşacak.
Vay be, reklamı var, vallahi heyecanlandım. Tek mi oynuyorum, yanındaki oyuncular?
İki tane oyuncu bulduk. Çok sağlam çocuklar. İnanılmaz sağlam çocuklar. İnanılmaz sağlam çocuklar.
Hayır, benim babam senin babanı döver. Hayır, benim babam senin babanı döver.
Başlarım sizin babanıza be. Yeter. Asıl ben sizi döverim. Hatta getirin babanıza döverim. Bu ne ya? Hocam. Hani sağlam çocuklar var diyordunuz. Bunlar hakikaten çocuk çıktı ya. Böyle şey mi olur hocam? Hani bütün Türkiye beni konuşacak ertesi gün. Böyle mi konuşacak? Bu nasıl bir şey ya?
Tamam abicim şikayet etme, devam et işte.
Edeceğiz zaten. Ediyoruz.
Oğlum var ya, benim babam dünyanın en akıllı adamı. Ne sorsan bilir. Oğlum var ya, benim babam dünyanın en yakışıklı adamı. Tıpkı ben.
Oğlum var ya. Benim babam şey gibi adam.
Bir saniye. Baba beni bir servise falan yazdırsaydınız ya. Böyle olmuyor yani. Benim babam Anadolu gibi adam. Baba kapıyı da mı yaptırmadın?
Hayrettin.
Sosyal medya devam ediyor. Hayrettin, bu videoları nasıl yine bir ekiple mi hazırlıyorsun? Senden mi çıkıyor fikirler?
Bizim bir 6-7 kişilik bir ekibimiz var. Ben de yaratıcı grubun içindeyim. Bir gün buluşuyoruz. Bu fikirleri buluyoruz. Bir gün sonra çekiyoruz. Ertesi gün kurguluyoruz. Yayına veriyoruz. Paket iş. Ama
Firmalardan böyle istekler geliyor mu? Bizim için de böyle şeyler yapın vesaire gibi.
geliyor. Geliyor.
Yapıyor musunuz?
Ekstra iş olarak yapıyoruz onları da.
Yapıyorsunuz.
Aynen.
Bir ajans vesaire gibi bir şey mi?
Zaten ben reklamcılık okuduğum için reklam ajansında çalışıyordum ve viral bölümündeydim.
Hı hı. Hı hı.
Ve orada markalara böyle viral reklamlar yapıyorduk tabii.
Şimdi
Şimdi de yapıyoruz, yapabiliyoruz yani öyle şeyler.
falancanın şu şeyi yarım kalmıştı. Nasıl o rakamlara ulaşılıyor vesaire gibi konu bizim de en çok sorulan iki soru. Çağırdığımız mesela bu sosyal medya kullanıcılarında niye bu insanı çağırdınız bir, ikincisi nasıl bu kadar takipçi sayısına <coughs> ulaşmışlar? Nedir, var mı bir formülü? Ya da böyle bir şey gözetilmeli mi acaba ya? Formülü olabilir mi böyle bir şey?
Yani şu şekilde aslında benim düşündüğüm iki yolu var. Birincisi dediğim gibi hani retweet ederek diğer insanlara duyurarak bir şekilde olabiliyor bu. Hani çok fazla takipçisi olan insanlar birbirlerini retweet ettiğinde onu takip edenler de görüyor. Sonra diğerleri de görüyor. Bir bu şekilde oluyor. İkincisi de gerçekten tek bir konuda yazdığınızda oluyor. Yani çünkü sadece o zaman salt sadece sizi yazdıklarınızı takip etmek isteyenler çoğunlukla ediyor.
Mesela sende ne oluyor bu konu?
Benim bu dönemler biraz <laughs> karışık gidiyor ama genel olarak ben kelime oyunu yapıyorum.
Kelime oyunu. Bu da bir fikirmiş. Bu arada programın başında duyurmuştuk bir internet konuğumuz daha olacak diye. Selçuk bu hafta bizlerle olacak ve bağlantımızın ucunda. Sesim geliyor mu öncelikle bir sorayım. Görüntümüz geliyor. Ses, beni duyuyor musun Selçuk? Evet, ben...
Evet, çok
Ha tamam, süper, harika. Hoş geldin.
hoş bulduk. Öncelikle herkese iyi geceler, iyi programlar diliyorum size de.
Teşekkürler.
Ya sana canlı yayın abi.
Nasıl gidiyor? Bu işte.
Şu an harika. Ben sıkılmadan izliyorum sizi de.
En çok kim şaşırttı diye soracağım. Bir sürpriz duymayacağımı düşünüyorum.
Yalçın abi.
<laughs> İzliyor musun peki normalde Yalçın Çakır'ı?
Maya.
Yani normalde değil de dediğim gibi Yalçın abi her yerde, yani diğer program, TV show programlarında da devamlı kendisiyle ilgili küçük küçük.
Bu akşam iki kanalda birden gitmiş.
Bu akşam doğru. İki kanalda birden.
Tabii önce TV8 dedim, sonra buradaydım. Bir de nişana gittim. Etiler'de. <laughs>
Evet.
Etiler.
Bir Etiler. AB. Sen ne taraftasın Selçuk? Koordinat olarak ülkemizin hangi bölgesindesin?
Pardon. Ben şu an İzmir Karşıyaka'dayım.
İzmir Karşıyaka'yı nereye koyalım?
Tamam.
A, B.
Ben programı çözdüm bundan sonra. Benim programda böyle canlı yayın bağlantısı yapacağım. Bir kamera değil mi?
İşte aynen öyle.
Bilgisayar kamerası.
Onu söylüyorum.
Artık internet teknolojisi gelişti.
Tabii. Aynen.
Aynen.
Chat roulette. Ha? <laughs> Peki Selçuk, bize kendini tanıtır mısın? Neler yapıyorsun?
Ben tabii şu an için her şey müzik için tabii müzikle uğraşıyorum. Bundan önce profesyonel futbolcuydum.
Çocuğu niye şaşırtmışım acaba ne oldu?
Senelerce profesyonel futbol oynadım.
Niye bıraktın?
Yani birazcık hem sakatlık oldu hem de müziği de çok sevdiğim için <clears throat> ikisini profesyonel anlamda yürütmek imkansız. Birinden birini seçmek lazım. Senelerce futbol oynadım. Bir Süper Lig'de oynamadım zaten. O yüzden hevesimi aldım diyeyim. Ve şimdi de müzikle devam ediyorum. Her şey çok güzel şu anda.
Biz seni Facebook sayfan üzerinden keşfettik diyelim ya da tanıdık. Ana mecra olarak Facebook'u mu kullanıyorsun?
İlk olarak futbol oynarken ben de arkadaşlarımla çektiğim videolar, benim kendi şarkılarıma çektiğim videoları YouTube'a koymuştum. Tabii o zaman Facebook yoktu ilk aralar. Orada başladı birazcık popülerlik, izlenmeler bayağı arttı diyebilirim YouTube'dayken. Ondan sonra Facebook oldu. Facebook'ta da önceden video paylaşımı yoktu. Ve sonrasında video paylaşımı da başlayınca YouTube zaten biraz arka planda kaldı Face'e göre. Ve ondan sonra Face'te de kendi fan sayfamız vesaire, şimdi bayağı bir kitlemiz oldu kendimizce. Biz de bir şeyler yaptık internette.
Bayağı bir kitle derken kaç kişiden bahsediyoruz?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Benim fan sayfalarımda toplam 50 bin kişi falan var kendimce. Ama Adın İhanet isimli şarkım her yerde yani.
Ne demiş?
Mesela geçenlerde Sefa Doğanay kardeşim, birinci olan taklit yapan kardeşim bile Hülya Avşar'ın şovunda falan söyledi. Beni şaşırttı mesela. Öyle yerlerden şarkının çıkması çok hoşuma gidiyor. Yani insanların bilmesi.
Soralım bir dakika konuklarımıza. Dinleyeniniz var mı aranızda bahsettiği şarkıyı?
Ben adını anlamadım şimdi.
Bize çalman mümkün mü?
Tabii ne demek?
Tamam.
Seve seve.
Senden dinleyelim, tekrar devam ederiz.
Tabii.
Gittiğinde ne oldu? Ne değişti yarim? Yalancı ellere sattın bizi hain. Oysa ne hayaller vardı uğruna deliren, ben her sözüne güvenen inandım, kahrettin bizi, yaktın yeniden. Gideceksen niye geldin? Elimi tutup söz verdin. Ağlamadık mı beraber? Ne olur susma, cevap ver. Unutma gerçekten sevenin ahı tutar gururla oynayanın toprakta yeri yok, dokunma. Adın aşktı senin, bitti nihayet. Bundan böyle adın ihanet. En çok neye üzülüyorum biliyor musun sevgilim? Bir daha böyle sevilmeyeceksin. Kimseler uğruna benim kadar gözyaşı dökmeyecek ve adına asla şarkılar yazılmayacak. Giderken söylemiştim ya sana, sensiz doğan her güneşte ben biraz daha batıyorum diye. Battı o büyük aşkım. Hem de sana olan tüm ahlarımla battı. Unutma gerçekten sevenin ahı tutar gururla oynayanın toprakta yeri yok, dokunma. Adın aşktı senin, bitti nihayet. Bundan böyle adın ihanet.
Eline ağzına sağlık Selçuk Şarbalkan. Facebook sayfası da facebook.com/Selçuk Sarbalkan fan değil mi? Doğru mu hatırlıyorum?
Evet, evet doğru söylüyorsun.
Bayağı da zorlu bir adres seçmişsin.
Bir iki tane daha var abi, benim kendi fanım.
Pardon?
Bir iki tane daha var. Benim açmadığım fanlar var da dediğim gibi bu benim gerçek yani. Kendi fanım.
Peki ben müsaadenle Hayrettin'e bir dönmek istiyorum. Hayrettin, ne tavsiye edersin Selçuk'a? Benzer yolları denemiş birisi olarak.
Bir kere çok kutluyorum. Hakikaten çok gözlerim parladı yani Selçuk arkadaşımızı görünce. Çok güzel bir yol ya bu. Kendini ifade ediyor bir kere. Ve yani yanlış anlama hani keşfediliyor, insanlar seviyor. Fanları oluyor. En güzeli de şey herhalde başkasının senin adına fan sayfası açması. Bu daha da mutlu edici bir şey.
Bence böyle ilerlerse çok güzel şeyler olacak gibi.
Ya çok ciddi bir PR çalışması yalnız.
Çok ciddi.
Değil mi yani? Para vermiyorsun bir de pul vermiyorsun bir şey.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Değil mi? Hiç masraf yapmadan, ajansa çalışmadan.
Gazete yok, televizyon, Facebook, Twitter bitti.
Arabeski veriyorsun, yeterli yani.
Bence internet çok güçlendi ya.
Evet yani <laughs> doğru.
Ve
Ercan Turgut'u hatırlattı bana.
İnternet çok güçlendi.
Eskiden bir yaşın yetmiş midir senin bilmiyorum da Ercan Turgut vardı. Biraz öyle bir geldi. Bir de şeyi merak ettim. Niye en çok bana şaşırmış ona takıldım ben.
evet, buyur bakalım Selçuk.
O tweetlerim sana haberin olsun. <laughs>
O zaten işin esprisi. Yalçın abi gerçekten çok seviyoruz. Dediğim gibi konukları ilginç olduğundan dolayı biraz fazla göz önünde duruyor.
Biz zaten Facebook'tan tanışıyoruz.
Yoksa Yalçın abi seviyoruz.
Tabii.
Facebook'tan tanışıyoruz zaten dedim. Peki Selçuk, nedir geleceğe dair planların? En son onu sorayım. Yardımcı olabileceğimiz bir şey olur belki.
Çok teşekkürler. Şu an Rafet Roman'la beraberiz. Onunla beraber sözleşmemiz var.
Zaten zamanla.
Rafet Roman'ın Müzik Benim Hayatım diye bir projesi var şu anda.
Rafet Erroman.
Amatör müzik, evet. Müzik Benim Hayatım diye bir projesi var ve bu projede amatör olarak internette izlenen bütün iyi arkadaşlarımızı bir araya topladı kendisi zaten.
İnternette sitesi var. Evet.
Çok da güzel bir proje olacağına inanıyorum. Bekliyoruz biz de ondan güzel haberlerini. Yarın da buradan sesleneyim izleyenlerimiz varsa. Dün de Onur Koç kardeşim zaten size canlı bağlanmış. Yarın Onur Koç ve benim olduğum Avcılar'da bir konserimiz var İstanbul'da.
Nerede, kaçta?
Sanırım öğlen olacak.
Sanırım.
2'den 6'ya kadar sürecek.
2'den 6'ya kadar. Nasıl bir şey bu, iftar programı gibi?
Neden? Çünkü ya neden? Çünkü bizden önce konuk sanatçılar dostlarımız da olacak. Biz sonlara doğru çıktığımızda uzun bir şey olacak. Yani insanlar müziğe doysun diye açıkçası.
Avcılar. Doğru mu? Tamam.
Avcılar'da evet. Evet.
Bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Selçuk.
Biraz zor giderler abi.
Sana başarılar diliyoruz. Dediğim gibi yardımcı olabileceğimiz bir şey olursa lütfen temasa geç.
Biz
Yeniden görüşmek üzere yeni projelerinle. Kısa bir reklam arasının ardından sosyal medya devam ediyor. 2'de bitirmiyoruz. Uzatmış durumdayız. Ekran başından lütfen ayrılmayın.